Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la utvane illa ala zalimin. İnşallah Allah Azze ve Celle'nin bize hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın beşinci sırasında yer alan Maide suresinin altmış yedinci ayet-i kerimesinden itibaren mealini okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah okuyup dinlemiş olduğumuz bu ayetlerle amellerimizi artırmayı nasip eder ve kendilerinden razı olmuş olduğu kullarından bizi eyler inşallah kardeşler. Estaizu billah. Ey peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bu görevini yapmayacak olursan onun elçiliğini tebliğ etmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Şüphesiz Allah kafir olan bir topluluğu hidayete erdirmez. De ki ey kitap ehli, Tevrat'ı, İncil'i ve size peygamberinizden, size Rabbinizden indirileni vahyetmiş olan peygamberinizin değerlerini de e, siz ayakta tutmadıkça, Rabbinizin değerlerini de ayakta tutmadıkça hiçbir şey üzerinde değilsiniz. Andolsun Rabbinden sana indirilen onlardan çoğunun tuğyanlarını ve küfürlerini artıracaktır. Sen de kafirler topluluğuna karşı üzüntüye kapılma. Gerçek şu ki iman edenlerle Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlardan Allah'a, ahiret gününe inanan ve salih amellerde bulunanlar, onlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değildirler. Andolsun biz İsrailoğullarından kesin söz almış ve onlara peygamberler göndermiştik. Onlara ne zaman nefslerinin hoşuna gitmeyen bir şeyle bir peygamber geldiyse bir bölümünü yalanladılar, bir bölümünü de onlar öldürdüler. Bir fitne olmayacak sandılar. Körleştiler, sağırlaştılar. Ancak Allah tövbelerini kabul etti. Yine onlardan çoğunluğu körleştiler, sağırlaştılar. Allah yapmakta olduklarını görendir. Andolsun gerçekten Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler küfre saptı. Oysa Mesih'in dediği şudur: Ey İsrailoğulları! Benim de Rabbim sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin, itaat edin. Çünkü o kendisine şirk koşana şüphesiz cenneti haram kılmıştır. Onun barınma yeri ateştir, zulmedenlere yardımcı yoktur. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler küfre sapmışlardır. Oysa tek bir ilahtan başka ilah yoktur. Eğer söylemekte olduklarından vazgeçmezlerse onlardan küfredenlere mutlaka acıklı bir azap dokunacaktır. Yine de Allah'a tövbe edip bağışlanma istemeyecekler mi? Oysa Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Rabbim Azze ve Celle bizleri de bağışlasın, esirgesin inşallah.
Meryem oğlu Mesih yalnızca bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçti. Onun annesi dost doğrudur. İkisi de yemek yerlerdi. Bir bak onlara ayetleri nasıl açıklıyoruz. Yine bir bak onlar ise nasıl da çevriliyorlar, ayetleri anlamıyorlar. De ki size yarara da zarara da güç yetirmeyen Allah'tan başka şeylere mi tapıyorsunuz? Onların dediklerini mi yapıyorsunuz? Oysa Allah işitendir, bilendir. De ki ey kitap ehli, haksız yere dininiz konusunda aşırı gitmeyin ve daha önce sapmış bir çoğunu saptırmış ve dümdüz yoldan kaymış bir topluluğun heva, istek ve tutkularına da uymayın. Onların istek ve tutkuları doğrultusunda bir hayat yaşamayın. İsrailoğullarından küfredenlere Davut ve Meryem oğlu İsa diliyle lanet edilmiştir. Bu isyan etmeleri ve haddi aşmaları nedeniyledir. Yapmakta oldukları münker, çirkin işlerden birbirlerini sakındırmıyorlardı. Yapmakta oldukları şey ne kötüydü. Onlardan çoğunun küfre sapanlarla dostluklar kurduklarını görürsün. Kendileri için nefislerinin takdim ettiği şey ne kötüdür. Allah onlara gazaplandı ve onlar azapta ebedi kalacaklardır. Eğer Allah'a, peygambere ve ona indirilene iman etselerdi, onları dostlar edinmezlerdi. Fakat onlardan çoğu fasık olanlardır. Andolsun insanlar içinde müminlere en şiddetli düşman olarak Yahudiler ve müşrikleri bulursun. Onlardan iman edenlere sevgi bakımından en yakın olanları da Hristiyanlarız diyenleri bulursun. Bu onlardan bir takım papaz ve rahiplerin olması ve onların gerçekte büyüklük taslama, taslamamaları nedeniyledir. Peygambere indirileni dinlediklerinde hakkı tanıdıklarından dolayı gözlerinin yaşlarla dolup taştığını görürsün. Derler ki Rabbimiz inandık, öyleyse bizi şahitlerle birlikte yaz. Hem Rabbimizin bizi salihler topluluğuna katmasını umarken ne diye Allah'a ve bize haktan gelene inanmayalım. Böylelikle Allah dediklerine karşılık olarak içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler verdi. Bu iyilik yapanların karşılığıdır. Bu küfre sapanlar ve ayetlerimizi yalanlayanlar, işte onlar çılgın ateşin arkadaşlarıdırlar. Ey iman edenler! Allah'ın sizin için helal kıldığı güzel şeyleri haram kılmayın ve haddi aşmayın. Şüphesiz Allah haddi aşanları sevmez. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal ve temiz olarak yiyin. Kendisine inanmakta olduğunuz Allah'tan korkup sakının. Allah sizi yeminlerinizdeki rastgele söylemelerinizden, boş sözlerden dolayı sorumlu tutmaz. Yeminlerinizle Bağlandığınız sözlerden dolayı sizi sorumlu tutar ancak. Onun yemininin kefareti ailenizdekilere yedirdiklerinizin ortalamasından on yoksulu doyurmak ya da onları giydirmek veya bir köleyi özgürlüğüne kavuşturmaktır. Bunlara imkan bulamayan için üç gün oruç vardır. Bu yemin ettiğinizde bu yemin ettiğinizde bozduğunuz yeminlerinizin kefaretidir. Yeminlerinizi koruyunuz. Allah size ayetlerini böyle açıklar. Umulur ki şükredersiniz. Rabbim Azze ve Celle bizi şükreden kullarından eylesin. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytanın işlerinden olan pisliklerdir. Öyleyse bunlardan kaçının, umulur ki kurtuluşa erersiniz. Gerçekten şeytan içki ve kumarla aranıza düşmanlık ve kin düşürmek, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi? Allah'a itaat edin. Peygambere de itaat edin ve sakının. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki elçimize düşen ancak apaçık bir tebliğdir. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar için korkup sakındıkları, iman ettikleri ve salih amellerde bulundukları, sonra korkup sakındıkları ve iman ettikleri ve sonra yine korkup sakındıkları ve iyilikte bulundukları takdirde yasaklanmadan önce dedikleri dolayısıyla bir sorumluluk yoktur. Allah iyilik yapanları sever. Rabbim Azze ve Celle bizi de iyilik yapanlardan eylesin inşallah. Ey iman edenler! Allah görünmezlikte, gayipte kendisinden kimin korktuğunu ortaya çıkarmak için ellerinizin ve mızraklarınızın erişeceği avdan bir şeyle andolsun sizi deneyecektir. Artık kim bundan sonra haddi aşarsa onun için acıklı bir azap vardır. Ey iman edenler! Siz ihramlıyken avı öldürmeyin. Sizden kim onu kasıtlı olarak taammüden öldürürse cezası hayvandan öldürdüğünün bir benzeridir. Buna da Kabe'ye ulaşmış bir kurbanlık olarak içinizden adalet sahibi iki kişi hükmedecektir. Veya yoksulları doyurmak ya da onun dengi oruç tutmak olan bir kefaret vardır. Böylelikle işlediğinin vebalini tatmış olsun. Allah geçmişte olanı bağışladı ama kim tekrarlarsa Allah ondan öç alacaktır. Allah üstün ve güçlü olandır, öç sahibidir. Deniz avı ve onu yemek size ve yeryüzünde dolaşanlara bir yarar olarak helal kılındı. İhramlı olduğunuz sürece kara avı ise size haram kılınmıştır. Ona götürülüp toplanacağınız Allah'tan korkup sakının. Allah beyt-i haram olan Kabe'yi insanlar için bir ayaklanma, kıyam evi kıldı.
Haram ayı, kurbanı ve boyunlarındaki gerdanlıkları da. Bu Allah'ın göklerde ve yerde ne varsa tümünü bildiğini ve Allah'ın gerçekten her şeyi bilen olduğunu bilmeniz içindir. Bilin ki Allah gerçekten cezası pek şiddetli olandır ve Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Peygambere tebliğden başka yükümlülüğü yoktur. Allah açığa vurduklarınız da gizli tuttuklarınız da bilir. De ki, murdar ile temiz murdarın çokluğu hoşuna gitse de bir olmaz. Ey temiz akıl sahipleri! Allah'tan korkup sakının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Ey iman edenler! Size açıklandığında sizi üzecek şeyleri sormayın. Kur'an indirildiği zaman sorarsanız size açıklanır. Allah onu affetti, Allah bağışlayandır, kullara yumuşak olandır. Sizden önce bir topluluk onu sormuştu da sonra kafirler olmuşlardı. Allah bahireden, saibeden, vasileden ve hamdan hiçbirini meşru kılmamıştır. Ancak küfredenler Allah'a karşı yalan düzüp uyduruyorlar. Onların çoğu akıl erdirmezler. Bu ayet-i kerimede geçen hayvanlar Arabistan'da e, hayvanlara değişik isimler verildiğinden dolayı bu şekilde isimlendirmiş oldukları hayvanlar da var. Bahira e, sonuncusu erkek deve olan beş yavrulu dişi deveye verilen bir e, attır. Saibe ise bir hastalıktan veya bir tehlikeden kurtulmak için yapılan adağı yerine getirmek için bir onur işareti olarak serbest bırakılan erkek veya dişi deveye verilen attır. Hepsi de dişi on yavrusu olan dişi deveye de saibe denirdi. Vasile biri dişi olan ilk ikizlerden belli bir erkek keçiye teke verilen attı. İlk doğan yavrular ilahlar adına kurban edilirdi. Eğer ilk doğan yavru erkek olursa tabi. Fakat ilk doğan yavrular ikiz olursa erkeğe kurban edilmez ve vasile diye adlandırılarak ilahlar adına serbest bırakılırdı. Ham ise torunu yetişip de binme çağına gelen erkek deveye verilen attı. Bu deve serbest bırakılırdı. Aynı at on tane yavrusu olup da serbest bırakılan deveye de verilirdi diye bu hayvanların durumlarını alimler bize izah etmişler ve açıklamışlar kardeşler. Onlara Allah'ın indirdiğine ve peygambere gelin denildiğinde atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey bize yeter derler. Peki ya ataları bir şey bilmiyor ve hidayete ermiyor idilerse? Ey iman edenler! Üzerinizdeki yükümlülük kendi nefislerinizdir. Siz doğru yola erişirseniz sapan size zarar veremez. Tümünüzün dönüşü Allah'adır. O size yapmakta olduklarınızı haber verecektir. Ey iman edenler! Sizden birinize ölüm gelip çattığı zaman vasiyet hazırlanışında aranızda içinizden adaletli iki kişiyi şahit tutun. Veya yolculukta olup size ölüm, ölüm musibeti gelip çatarsa sizden olmayan başka iki kişiyi şahit tutun.
İkisini şayet kuşkulanacak olursanız, namazdan sonra alıkoyarsanız, onlar da size akraba dahi olsa onu yemini, e, onu yani yeminimizi hiçbir değere değiştirmeyeceğiz ve Allah'ın şahitliğini gizlemeyeceğiz. Aksi takdirde biz elbette günahkarlardan oluruz diye Allah adına yemin etsinler. Eğer o ikisi aleyhinde kesin olarak günahı hak ettiklerine ilişkin bilgi sahibi olunursa, bu durumda haksızlığa uğrayanlardan iki kişi ki bunlar buna daha hak sahibidirler, öbürlerinin yerine geçerler ve bizim şehadetimiz o ikisinin şehadetinden şüphesiz daha doğrudur. Biz haddi aşmadık, yoksa gerçekten zulmedenlerden oluruz diye Allah'a yemin ederler. Bu gerektiği gibi şahitliği yapmalarına veya yeminlerinden sonra yeminlerinin reddedilmemesinden korkmalarına daha yakındır. Allah'tan korkup sakının ve dileyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Allah peygamberleri toplayacağı gün şöyle diyecek. Size verilen cevap nedir? Onlar da bizim bilgimiz yoktur. Şüphesiz görünmeyenleri, gayip, e, gayipleri bilen sensin sen. Allah şöyle diyecek. Ey Meryem oğlu İsa, sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikte iken de yetişkin iken de insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. İznimle çamurdan kuş biçiminde bir şeyi oluşturuyordun da yine iznimle onu üfürdüğünde bir kuş oluveriyordu. Doğuştan kör olanı, alacalıyı iznimle iyileştiriyordun. Yine benim iznimle ölüleri hayata çıkarıyordun. İsrailoğullarına apaçık belgelerle geldiğinde onlardan küfre sapanlar şüphesiz bu apaçık bir sihirdir demişlerdi de İsrailoğullarını senden geri püskürtmüştüm. Hani havarilere bana ve peygamberime iman edin diye vahiy ilham etmiştim. Onlar da iman ettik, gerçekten Müslümanlar olduğumuza sen de şahit ol demişlerdi. Havariler, ey Meryem oğlu İsa, Rabbim bize gökten bir sofra indirebilir mi demişlerdi. O da eğer inanmışlarsanız Allah'tan korkup sakının demişti. Bu sefer havariler ondan yemek istiyoruz. Kalplerimiz tatmin olsun. Senin de gerçekten bize doğru söylediğini bilelim ve buna şahitler olalım demişlerdi. Meryem oğlu İsa aleyhisselam da Allah'ım Rabbimiz bize gökten bir sofra indir. Öncemiz ve sonramız için bir bayram ve senden de bir belge olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık vericilerin en hayırlısısın demişti. Ki Allah Azze ve Celle bugün Bütün insanlar üzerine rızıklar vermektedir. Sırf kendilerine itaat etmeleri ve kendi kitabı doğrultusunda yaşamaları için. Ama insanlar maalesef Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuyup yaşama durumunda olmamaktadır. Allah Azze ve Celle demişti ki, şüphesiz ben bunu size indireceğim. Artık sonra sizden kim küfre saparsa, vermiş olduğum o nimetlerin arkasında küfür üzere yaşamaya devam ederse, ben onu gerçekten alemlerden hiç kimseyi azaplandırmayacağım bir azapla azaplandıracağım. Vermiş olduğum nimetlerle benim e, emirlerimden uzaklaşan kişiyi de hiç azaplandırmamış olduğum kişilerin azabıyla ne yapacağım? Azaplandıracağım diye söylüyor Rabbimiz. Allah, ey Meryem oğlu İsa, insanlara beni ve annemi Allah'ı bırakarak iki ilah edinin diye sen mi söyledin dediğinde, seni tenzih ederim. Hakkım olmayan bir sözü söylemek bana yakışmaz. Eğer bunu söyledimse mutlaka sen onu bilmişsindir. Sen bende olanı bilirsin ama ben sende olanı bilmem. Gerçekten görünmeyenleri, gayipleri bilen sensin sen. Ben onlara bana emrettiklerinin dışında hiçbir şeyi söylemedim. O da şuydu: Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin, itaat edin. Onların içinde kaldığım sürece ben onların üzerinde bir şahidim. Benim dünya hayatıma son verdiğinde üzerlerindeki gözetleyici sendin. Sen her şeyin üzerine şahit olansın. Eğer onları azaplandırırsan şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz aziz olan, hakim olan da sensin sen. Evet, İsa Aleyhisselam burada Allah Azze ve Celle'ye söylemiş olduğu sözü Allah Azze ve Celle'nin e, buyurmuş olduğu sözün altında değerlendirdiğimiz zaman, sen mi onlara ben Allah'ı oğluyum, yani Meryem'in oğlu İsa aynı zamanda Allah Azze ve Celle'nin oğludur diye sen mi söyledin diye sorduğu zaman Allah Azze ve Celle, hayır ya Rabbi, ben sana itaat etmelerini, senin dinin üzere yaşamalarını söyledim. Onlar senin kullarındır. Sen onları dilersen azaplandırırsın, dilersen ne yaparsın? Bağışlarsın diye bir peygamber Hazreti İsa Aleyhisselam söylüyor. Allah Azze ve Celle de cevap veriyor ve buyuruyor ki, bu doğrulara doğru söylemelerinin yarar sağladığı gündür. Onlar için içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler vardır. Allah onlardan razı oldu, onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur.
Göklerin, yerin ve içlerinde olanların tümünün mülkü Allah'ındır. O her şeye güç yetirendir. Rabbim Azze ve Celle inşallah yerin, göklerin içerisinde bulunanların hayırlarından bize ver, versin ve onlarla kendisine daha iyi kulluk edenlerden kılsın. Razı olmuş olduğu kullarından eylesin hepimizi inşallah. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimeler tamamıyla bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk.